Arkadaşlar merhabalar. Cisco CCNP Enterprise Advanced Routing 300-410 ENARSI eğitimine hoş geldiniz. Bu dersimizde bu eğitimimiz boyunca işleyeceğimiz konulardan kısaca bahsedeceğiz. Birinci bölümde Cisco sertifikaları hakkında ve EVE-NG kurulum ve kullanımı konularını anlatacağım size. İkinci bölümde ise IP adresleme ve routing sorunlarını inceleyeceğiz. Burada IP adresleme ve IP adresleme sorunlarını inceleyeceğiz. IP versiyon 4'teki DHCP server'dan bahsedeceğiz ve sorunlarını çözmeye çalışacağız. IP versiyon 6'da Stateless Auto Configuration'dan ve DHCP server'dan bahsedeceğiz. Packet Forwarding ve IP versiyon 4 ve IP versiyon 6 Static Route ve Static Route sorunlarını inceleyerek bu bölümümüzü tamamlayacağız. Üçüncü bölümde ise EIGRP konularını işleyeceğiz. EIGRP'nin temellerinden bahsedeceğiz. EIGRP'nin yapılandırma modlarından bahsedeceğiz. EIGRP Load Balancing ve EIGRP Lab örnekleri yaparak bu bölümümüzü tamamlayacağız. Dördüncü bölüme geldiğimizde ise EIGRP'nin biraz daha ileri konularını işleyeceğiz. Route Summarization, Stub Router, Split Horizon, Distribution, List Filtering gibi konuları işleyeceğiz. 6. bölümde ise EIGRP'de sorun giderme labları yapacağız. 7. bölümde ise OSPF'e başlayacağız. İlk olarak OSPF'in temellerinden bahsedeceğiz. Ardından OSPF'te Designated Router ve Backup Designated Router yerleşiminden, network tiplerinden, OSPF'te Authentication'ı nasıl yapacağınızdan bahsederek 7. bölümü de tamamlayacağız. 8. bölümde de OSPF'in biraz daha ileri konularından bahsedeceğiz. İlk olarak OSPF arealarından bahsedeceğiz. Ardından Link State Advertisement'larından bahsedeceğiz. Stubby arealar, Path Selection, Summarization ve OSPF'te Virtual Link'ten bahsederek bu bölümü de tamamlayacağız. 9. bölümümüzde de OSPF'te yaygın olarak karşımıza çıkacak sorunlardan bahsedeceğiz ve sorun giderme labları yapacağız. 10. bölümde ise OSPF versiyon 3 konularını işleyeceğiz. OSPF versiyon 3'ün temellerinden bahsedeceğiz. OSPF versiyon 3'te Route Summarization ve Authentication konularını işleyerek bu bölümü de tamamlayacağız. 11. bölümde ise BGP Routing protokolünü inceleyeceğiz. İlk olarak BGP'nin temellerinden bahsedeceğiz. Ardından internal BGP ölçeklenebilirlik geliştirmelerinden bahsedeceğiz. BGP Route Reflector, BGP konfederasyonları ve en son olarak da Multi Protocol BGP'den bahsederek 11. bölümü de tamamlayacağız. 12. bölümde ise Advanced BGP konularını işleyeceğiz. İlk olarak BGP Route Summarization'dan bahsedeceğiz. Ardından BGP Route Filtering ve Manipulation örnekleri yapacağız. Ardından BGP toplulukları ve Path Selection'dan bahsederek bu bölümü de tamamlayacağız.
13. bölümde ise BGP'de karşımıza çıkacak sorunlarla alakalı lablar yapacağız. 14. bölümde ise Policy Based Routing konusunu işleyeceğiz. İlk olarak Conditional Matching'den bahsedeceğiz. Ardından Route Maps ve ardından Policy Based Routing'den bahsederek ardından sorun giderme labları yapacağız. 15. bölümümüzde ise Route Redistribution konusunu işleyeceğiz. EIGRP Route Redistribution, OSPF Route Redistribution ve BGP Route Redistribution'ın nasıl yapıldığıyla ilgili lablar yaparak bu bölümü de tamamlayacağız. 16. bölümde ise Virtual Routing and Forwarding'den ve MPLS'ten bahsedeceğiz. İlk olarak VRF Lite'dan bahsedeceğiz. VRF Lite yapılandırması için bir örnek vereceğiz. VRF üzerinde EIGRP yapılandırması örneği yapacağız. Ondan sonra MPLS'ten bahsederek bu bölümü de tamamlayacağız. 17. bölümde ise DMVPN konularını işleyeceğiz. İlk olarak GRE tünellerinden bahsedeceğiz. Ardından Next Hop Resolution protokolünden bahsedeceğiz. DMVPN konularında işledikten sonra eğitimimizi tamamlamış olacağız. Eğitimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.